Ödemiş atasını andı. Cumhuriyetimizin kurucusu ebedi Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vefatının seksen yedinci yıl dönümünde Ödemiş'te düzenlenen törenle anıldı. Anma programı sabah saat dokuzda Ödemiş Hükümet Konağı önünde gerçekleştirilen çelenk sunma töreniyle başladı. Atatürk Anıtı'ndaki program, Ödemiş Kaymakamı Hakan Yavuz Erdoğan, Garnizon Komutanı Ulaştırma Albay Özkan Develi ve Ödemiş Belediye Başkanı Mustafa Turan'ın çelenk sunumuyla başladı. Saatler dokuz sıfır beşi gösterdiğinde sirenler eşliğinde iki dakikalık saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı söylendi. Törene Ödemiş Kaymakamı Hakan Yavuz Erdoğan, Garnizon Komutanı Ulaştırma Albay Özkan Develi, Belediye Başkanı Mustafa Turan, Adalet Komisyonu ve Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Ali Sami Çetin, Ödemiş Cumhuriyet Başsavcı Vekili Mustafa Uğur Akbaş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Cihan Gültekin, İlçe Emniyet Müdürü Hasan Özge, Ödemiş Milli Eğitim Müdürü Sunullah Desticioğlu, siyasi parti temsilcileri, kurum amirleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, gaziler, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Anma programı saat onda Ödemiş Kültür Merkezi'nde Ödemiş Cumhuriyet Ortaokulu tarafından hazırlanan törenle devam etti.
seksen yedi yıl önce ebediyete uğurladığımız Mustafa Kemal Atatürk'ün naçiz bedeni toprak olmuştur. Ama düşünceleri en taze şekilde bizlere yol göstermektedir. O bizde yaşamaktadır, bizimledir. Atatürk biziz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekilim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Ödemiş Cumhuriyet Ortaokulu Müdürü Fahri Ceyhan yaptı.
Bıraktığı eserleri ve fikirleriyle ölümsüzleşen, esaret altındaki tüm dünya milletlerine de rehber olan, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sözünün sahibi Ulu Önder Atatürk hafızamda şöyle yer almıştı. Çocukluğumda azimli, başarılı, emsallerinden farklıydı. Gençliğimde örnek bir kişilikti. Türk milletine olduğu gibi tüm dünya milletlerine de liderdi. Şimdilerde ise Atatürk ne kadar büyük bir insan olduğunu öğrencilerime tanıtıp anlatabilmenin önemini çok daha iyi anlıyorum. Atatürk gibi insanlar bir nesil için doğmadıkları gibi belli bir devre için de doğmazlar. Onlar önderlikleriyle milletlerin tarihlerinde yüzyıllarca hüküm sürecek insanlardır. Varmak tükenmek demek, durmak ölüm demektir. Atatürk varış değil, bir çıkıştır. O aydınlıktan daha derinde gerçeği görmek için kim bakıyorsa aydınlığa onun gözlerindedir. bin yetmiş bir yılından itibaren Anadolu tarihine yön veren Türk milletini Kurtuluş Savaşı'yla yeniden ayağa kaldırıp kimlik kazandıran, cumhuriyetçi, halkçı, milliyetçi, laik, devletçi ve inkılapçı olan bu kahraman tüm dünyaya Türk'ün esir edilemeyeceğini, bize de biz olmanın, aynı ideale inanmanın, vatanı yürekten sevmenin anlamını ve kula kul olmamayı öğretti.
Atam, yer yok karanlığa ülkemde, bölemeyecek bizi hiç kimse. Çünkü hepimiz bir Atatürk'üz. Onun gibi milletimiz için çalışacağız. Türk ulusunun yüreğinde ölümsüzleşen Ulu Önderimizin en çok sevdiği cümle olarak bilinen Orhun kitabelerindeki Türk milleti sen ebediyen hükümran olacaksın cümlesine binaen iyi ki bizimleydin, iyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Ruhun şad olsun atam, arz ederim.
Programda okul korosu, video gösterimleri, şiir dinletileri ve çeşitli sahne performanslarıyla Atatürk'ün aziz hatırası bir kez daha saygıyla yad edildi.
On Kasım hüznü. Hüzün sardı bizleri. Bu sonbahar sabahı çiçekler bezendi Anıtkabir yolları. Sessiz adımlarla yürürüz atamıza. Onun fikirleriyle koşarız yarınlara. Atatürk hepimizin yol gösteren önderi. Dinmeyecek bizlerin ona olan özlemi.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş.
Karlar üstüne kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir. Geçmiş durmuş tahta başına Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış elip Atatürk'üm çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Atatürk'üm bakıyor. Çeki düzen verelim kendimize.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü, temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı kahin göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm.
Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni, ard arda kaç zemheri. Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim.
Biz Mustafa Kemal olduk atam. Biz sen oldun. Sensizlikle yoğrulduk. Geleceğini bıraktın Cumhuriyet'in, ellerinden sıkı sıkı tutar olduk. Bu toprağın askeri olduk. Doktoru, öğretmeni olduk. İlkelerinin hiç yorulmayan bekçileri olduk. Emanetin emin ellerde. Ruhun şad olsun atam.
Ödemiş'te gerçekleştirilen on Kasım Atatürk'ü anma programı geniş katılım ve derin bir saygı atmosferiyle tamamlandı.